Hatıralar sarmış dört bir yanımı. Baktığım her yerde izin duruyor. Ben seni düşünmek istemesem de bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinledim tüm şarkılarda, bana her şey seni hatırlatıyor. Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber.
Bugün konuğum Memduh Kars. Memduh Kars'ı ben anlatmayacağım. Hiçbir şey demeyeceğim. Uzun yıllar tanışıyoruz. Abimizdir, büyüğümüzdür. Biz kendisine soralım. Memduh Kars kimdir?
Memduh Kars, <clears throat> Yozgat'ın Sorgun kazası Esenli köyünde, daha evvelki ismi Esenli Dedik idi. Esenli olarak değişti. Orada doğmuş biriyim.
Evet.
Eğer babamın, annemin evveliyatı da bu sorunun içerisindeyse,
Kısaca geçebiliriz. Evet, kısaca.
işte babam rahmetlinin babası, annesi Rusya Kars civarını istila ettiğinde orayı terk etmek mecburiyetinde kalarak göç halinde şey yapıyorlar. İkisi de babamın annesine babası genç iki delikanlılar. Yani yolda efendim tanışıyorlar. Yolda evleniyor.
Nereye doğru göçüyorlar abi?
İşte İç Anadolu'ya doğru.
İç Anadolu'ya doğru. Ruslar karşı işgal edince onlar içeri doğru, Anadolu'nun içlerine doğru.
İlk Aynen içe doğru geliyorlar.
Evet.
Yani gelirken de yolda o iki tanışıyorlar ve evleniyorlar neticesinde.
Tanışıyorlar. Ne güzel bir şey. Evet.
Sonra yollar muhtelif yerlerde bazı şeyler geçirerek müddet bazı kısa da olsa konaklamalar yaparak işte Yozgat'ın Sorgun kazasının Esenli, eski ismi dedik, Esenli köyüne gelip yerleşiyorlar.
Evet.
Yani benim de doğum yerim şu anda ismi Esenli olan, eski ismi Dedik olan Dedik olan ve Sorgun'a bağlı, dolayısıyla Yozgat'a vilayet olarak bağlı efendim yerde doğdum ben.
Evet. Sonra
Sonra çocukluk hayatımız tabii köy şartlarını aşağı yukarı yaşayan bilir zaten.
çocukluk, bebeklik.
Yaşamayanın belki şey olmayabilir ama tabii kendine göre güzel halleri var, mahrumiyetleri var, efendim sıkıntıları var.
Evet.
Biz de o şeyi tadarak ama mümkün olduğu kadar dikkat ederek, rahmetli babam beni çok severdi.
Kaç kardeşsiniz abi?
Yani efendim
Kaç kardeş?
annem son hanımı daha evvelden evlenmiş.
Evet.
Çünkü çok eski olduğu için eski hanımından iki oğlan bir kız kardeşlerim var. Annemden de dört kardeşiz. İki oğlan, iki kız.
Evet.
İşte onun efendim şeyiyle çiftçilik yaparak babam rahmetli, tabii bu arada şeyden sonra oluyor evlenmesi, bu annemle evlenmesi askerden sonra oluyor. Babam esir olarak efendim şeyde işte Arabistan'ın son efendim şey tarafında epey şey kaldı. Sonra şey yapılıp da anlaşma olduktan sonra biz diyor papur diyor o zaman, vapur demiyor.
Evet.
Papur diyor.
Evet.
Papura bindirdiler efendim, gönderdiler diyor. İşte aşağı yukarı 20 gün sürmüş o yolculuk. Yani oradan vapurla şey. Yani çok arkadaş diyor. Bir de Anadolu çocuğu olduğu için sallantıdan şey yapıp bunalıp ölen çok oluyordu diyor. Atıyorlardı diyor denize ölenleri. Denize atıyorlardı. Yani bizi de sedyeyle çıkardılar diyor şeyden.
Hastalıklar falan. Evet.
Vapurdan geldiği noktadan. O şekilde
İlkokulu köyde mi bitirdiniz?
köyde bitirdim. Köyümüzde güzel bir okul, hatta köyümüz Demokrat Parti zamanından evvel hatta son zamanlarda şeyler filan yapılmış. Yani genelde bizim köyümüz toprak evler. Yani üstü toprak normal şeyler var da.
Evet. Topraktan, kerpiç.
Ama kerpiç şeklinde Aşağı yukarı 7 tane şey yapılıyor. Okul olacak şekilde. Yani iyi bir plan program varmış ama benim anladığım kadarıyla onu uygulayamamışlar. Sadece ilkokul olarak efendim orada kalmış.
Evet.
Çünkü bizim köyümüzün ortasından Aktağ Mahallesi'nden gelen su şeye gelen Şefaatli'de şeye karışan, Şefaat'taki nehre karışan suyun kenarında olduğu için yeri falan filan çok güzeldi. İşte ben o okulların birinde okudum. 5 sene.
İlkokuldan sonra.
İlkokuldan sonra <coughs> orada imkan çıktı. Ziraat okulu zaten ortaokulda, lisede okumam maddiyetinde mümkün değildi. Yani Ziraat Okulu Koçaş, Niğde, Aksaray, Koçaş, Ziraat Okulu'nun orta kısmına müracaat ettim. İmtihanda kazandım. O şekilde 3 sene orada okudum.
Evet.
Aşağı yukarı 15 yaşlarıma geldiğimde de bitirdim.
Hı.
Orayı bitirdikten hemen sonra zaten ne yapalım, ne edelim şeyiyle meşgul herkes.
Evet.
Çünkü memlekete gelip de memlekette yapacağımız fazla bir şey yok.
Fazla bir şey yok.
Onun üzerine işte o zaman Astsubay okuluna müracaat ettim. Dilekçeyle müracaat ettim. İki arkadaş müracaat ettik. İkimiz de kazandık.
Şimdi abi siz tabii yıllar geçti. Bu 6 yıl önce 2019'un 7. ayının 24'ünde Büşra Bulut İslamcı Dergiler Projesi kapsamında Memduh Kars ile Sözlü Tarih Görüşmesi yapmışsınız. Yaklaşık 1 saat 15 dakika. Ben bunu izledim. Genelde Ercüment Bey'le olan anılarınızı, ilişkilerinizi, İktibas'ın misyonunu, İktibas'ın ne yapmak istediğini, Ercüment Bey'in ne yapmak istediğini anlatmışsınız.
Orada olup da benim şu anda anlatmadığım şey varsa onu şey yapın da.
Yok, onu isteyenler onu izleyebilir arkadaşlar.
Ben,
YouTube'da bulabilirsiniz. İslamcı Dergiler Projesi Memduh Kars ile Sözlü Tarih Görüşmesi 2. bölüm diye geçiyor. Birinci bölüm sadece tanıtımdı. İLEM TV 463 görüntüleme olmuş ondan sonra. Bu konuda bayağı geniş bir malumat vermiş. Memduh abi çok fazla yani konuşmaya çok şey değil yani ne derler istekli değil veya çok konuşmaz.
doğru.
Daha çok Ercüment abinin çevresinde onunla birlikte uzun yıllar değil mi artık o ölünceye kadar devam etti.
Aynen, aynen doğru.
Ondan sonra yani biraz arka planda ama yanından hiç ayrılmadı.
Doğru.
Ondan sonra Şeyi orada sonra ne demişim?
Şimdi Eflatun ve Süleyman, bir de Abdullah abi vardı, Abdullah Kızıl'dan. O benden şeydi, garibandı, öyle de şey yapayım, söyleyeyim. <clears throat> Şimdi Eflatun'un ve Süleyman'ın, özellikle Eflatun'un şeyleri çok, yani ifade tarzı falan filan yerinde, bilgi az olmasına rağmen onu yerli yerine oturtmasını beceren, becerikli bir arkadaştı. Şimdi ikisi de öyle yani. Ama bunu böyle yaparak sevap kazanmakla beraber başka türlü şeyler de oluyor tabii.
Evet.
Biz daha çok dinleyen ve bizim seviyemizden aşağıda olan, yani benimle beraber birkaç arkadaşlara bunlarla ilgilenirdik, şey yapardık filan. Ama kaynağımız aynıydı. Yani onu niye onlar kadar almadık suçlaması belki akla gelebilir ama herkes kapasitesine göre.
Herkesin kapasitesi, yeteneği,
Evet, tabii. Ama kullan öyle ama ben kendime şükrediyorum.
tabiatı farklıdır abi.
Yani öbür türlü ben şey olsun diye söylemiyorum. Diğer arkadaşlar bilgilerini sanki kendi üretmişleri gibi efendim şey vermeden satarak, şey yaparak efendim benim kesinlikle yapmadığım şeyi yani benim benimsemediğim, bilmediğim şeyi başkasına ben yaptım, ben yapıyorum şeklinde anlatmak hiç şey olmadı. Ben arkadaşları şey yapmak için söylemiyorum ama yani onlar da mesela Eflatun'da çok güzel bir şey var. İfade düzgünlüğü var. Yani ifadeleri falan ama bilgi efendim bende ne kadar varsa onda da o kadar var. Ama o aktarabiliyor.
Herkesin şeyi ayrı.
Fakat
Biz daha çok oraya odaklanalım, şeye odaklanalım.
aktarırken de
Yani sizle ilgili Ercümend Özkan'la ve İktibas'la ilgili o şeyde dönelim abi. Yani Ercüment Bey ile ilgili çok şey anlatmışsınız da yani bugün baktığınızda geriye Ercüment Bey ile ilişki uzun yıllara dayanan dostluğunuzla ilgili veya söylemek istediğiniz bir şey var mı?
evet. Evet.
Yani
Ercüment Bey benim tanıdığım, tanıyabildiğim en ileri derecede takdir ettiğim, gani gani rahmet dilediğim bir kardeşimdir. Yani ben hiçbir şeye tamah etmedim. Bilgi dağıtımından başka, yalnız bana göre değil, herkese kendinde olan bilgiyi hiç esirgemeden, yani ben şunu da başka zaman söyleyeyim, şu hal olduğu zaman söyleyeyim şeklinde bir şey de yapmazdı. Bildiği yani şeyi, yani müsait olan kişiye o anda kişinin alış kabiliyetine göre vermeyi çok iyi beceren, çok iyi bu tebliğ işini beceren bir kardeşimizdi yani. Allah rahmet.
Siz uzun yıllar onun yanında devam ettiniz.
Evet.
İktibas'ta, bürosunda bulundunuz. Orayı çekip çevirdiniz.
Evet.
Yani ben uzun yıllar sizi gördüm orada. Yani Ercüment abinin vefatından sonra da uzun yıllar dergiyi siz yayın kurulu.
Evet.
Hatta bir nevi ağabeylik yaptınız. Bir nevi toparlayıcı oldunuz. Bir nevi çekip çevirdiniz orayı.
Yok, mümkün olduğu kadar doğru toparlamak için.
Değil mi? Yani mesainizin büyük kısmını oraya verdiniz.
Yani gelene gidene, yani orası tabiri caizse eskiden şeyler oluyormuş ya, ocak mocak falan filan. Yani gerçekten
Orayla biraz özdeşleştiniz. Sanki hani Ercüment Özkan'dan sonra o basın haber ajansının bu Tuna Caddesi'ndeki büroyu, Anlam Yayınları ve basın, orada siz vardınız.
evet.
Bütün gün.
Evet, doğru.
Gelenleri karşılayan, ne bileyim hizmet eden, orayı çekip çeviren.
Aynen. Aynen.
Çünkü ben başka kimseyi hatırlamıyorum. Siz sadece. Bir de Celal abi sonradan biraz takviye etti.
Doğru. Evet. Sonra işte Celal de mecburen şartları gereği şeye gitmek mecburiyetinde kaldı.
Evet.
Yardım sonradan birkaç arkadaşla beraber şey yaptık. Gücümüz yettiğince çalıştık. Yani Yaradan Allah'a şükürler olsun. Yani belki bilgi Ercüment Bey gerçekten hem hizmeti vardı hem bilgisi vardı. Yani o inşallah Allahu alem Yaradan Allah onun mükafatını çok çok verecektir. Çünkü yani hiç ufak tefek şeylere değer vererek şeyini ihmal eden, görevini ihmal eden birisi değildi. Yani bir şey anlatılacaksa, bir şeyde fayda varsa her şeyi bırakır, onunla ilgilenirdi. Ve,
İşte onun en yakın dostu, yardımcısı, arkası yani tabii
evet, evet. Ben hep rahmetle anıyorum.
yani böyle ben onu gördüm yani.
Evet.
Ercüment abi sizden böyle sitayişle bahsederdi. Yani ama her zaman öyle illa da fikir üretilecek, illa da işte ne bileyim başka bir alana kayılacak diye bir şey yok. En azından o merkez etrafında, o fikir etrafında samimi olarak, hasbi olarak neyiniz varsa, ne gayretiniz varsa, mesainizi, bütün heyecanlarınızı, bütün birikiminizi oraya harcadınız.
Evet.
Onu biz Allah için şahidiz.
Aynen, ben dükkanı bıraktım. O Rahmetli hayattayken dükkan işletiyordum. Sonra rahmetli vefat edince ben dükkanı falan şey yaptım.
Zaten o hayattayken kendi yapıyordu.
Evet.
Ama ondan sonra siz bayağı bir destek verdiniz.
Evet, yani orada bulunmak, yani hiç evet, yani hiç olmazsa gelene gidene, gelene gidene efendim ikramda bulunmak efendim.
95'ten sonra. Çünkü ondan sonra Ercüment abi Hakk'ın rahmetine kavuştuktan sonra siz vardınız. Bir ara epey bir Celal abi orayı çekip çevirdi.
Onu da ben rica etmiştim.
Ondan sonra çok kısa bir dönemde de Abdullah Pamuk.
Evet.
Sonra da işte Yüksel halihazırda orayı götürüyor.
Evet.
Hatta sizinle Yüksel son zamanlarda birlikteydi. Sonra siz sağlık ve şartlarıyla ayrıldınız.
Aynen.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yaşta bayağı yani değil mi? Kaç?
86, 80, 86.
86. Maşallah. Yani bu bir yolda ta astsubaylıktan.
Yani imkan, ben şey yapmak değil, usanmak değil, gidemiyorum. Yani ev halkı da şey yapıyor yani.
Ben de zaten bu söyleşide hani evet.
Düştüm yani yolda, göz zafiyeti var. Birkaç kez düştüm. Sakatlık falan filan olacak.
Abi ben aslında Allah razı olsun beni kabul ettiniz. Çünkü siz sağlık sorunlarınızın çok çeşitli olduğunu biliyorum.
Estağfurullah.
Hatta daha önce de ben bu böyle bir şey yapmak istemiştim sizinle görüşmek.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Hani bu sefer en azından hani bir şey olsun. Bu söyleşiden başka bir de sizi tanıyalım. Hani kendinizi biraz tanıtın istedim. Yoksa Ercüment Bey ile ve iktibasla olan şeylerinizi o şeyde Sözlü Tarih, İslamcı Dergiler Projesi Sözlü Tarih görüşmesinde çok geniş anlatmışsınız. Yeterince anlatmışsınız aslında.
Evet.
Orada ne söylemek istiyorsanız söylemişsiniz.
Doğru.
O nedenle o kayıt var. YouTube'da ulaşılabiliyor. Ben bir de hani Memduh Kars kim? Memduh Kars nereden nereye geldi?
Hı.
Kimle geldi? Ne iş yapıyor? Yani bugüne kadar ne yaptı? Onu şey yapmak istemiştim. Burada söyleşide bir iki soru daha sormak istiyorum.
Olur.
Şöyle bütün bu hayatın kısa muhasebesini yapmak isteseniz ne dersiniz? Kendi hayatınızla ilgili 84 yıllık bir yaşam. Yani bir cümleyle.
Allah.
Zor bir soru ama <laughs> ben de biliyorum.
Valla ben çok yanlış bir şey yaptığım kanaatini taşımıyorum.
Yok, yanlışlık değil. Yani bu hayatı tanımlamak isterseniz nasıl, ne söylemek isterdiniz? Yanlış doğru meselesi değil. Sorguya çekmiyoruz abi. Siz ne derdiniz? Benim hayatım ne işte şöyle.
Genel kanaatle.
Yani benim hayatım öyle diyeyim, benim hayatım orta yollu, orta yollu, ne aşırı ne elhamdülillah aşağıya düşük.
İhdina sıratel mustakim diyorsun.
Aynen.
Dost doğru yolda.
Aynen. Yani ben ne söylüyorsam efendim, söylemem gerekeni doğru olarak şey yaptım.
Evet.
Kimsenin hakkına, hukukuna şimdiye kadar tecavüz etmedim.
Evet. Ne güzel. Ne güzel.
<clears throat> Haksız bir şey yapmadım. Ortaklığımız oldu arkadaşlarla. Yani iş ortaklığımız oldu. Bu ortaklığım sizden anında Allah'ım şahittir ki bir tek yani kör şey derler ya, kör altın derler ya. Yani onu o kadar bile bir şey nefsime çıkarıcı bir şey yapmadım. Herkesin hakkı neyse efendim onun gereği üstüme düşeni görev olarak yaptım. Çok şükür bu gerek iş gerek evle ilgili yapmam gereken şeylerde yani insanız, ufak tefek yanlışlarımız bilgisizlikten dolayı oluyor ama yani bilerek bilerek ben şu hatayı yapsam ne olur ki nefsimi tatmin edeyim düşüncesiyle ben hiçbir şey yapmadım çok şükür.
Elbette, elbette. Abi ben son olarak başta gençler olmak üzere hani siz yani İslam'la sabıkalanmışsınız. İslam bildiğiniz İslam yaşamaya, öğrenmeye, öğretmeye çalışmışsınız. Ercüment abiyle uzun bir yolculuğumuz var. Sonrasında da yani o şeyi yeri terk etmemişsiniz. Yani onun oluşturduğu düşünce etrafında devam etmişsiniz. Bir sürü arkadaşınızla birlikte.
Evet.
Ondan sonra yani bütün mesainizi, sevincinizi, varınızı, yoğunuzu buraya teksif etmişsiniz, vermişsiniz. Gençlere yani ve başka diğer tanıdık tanımadık veya bilsin bilmesin bu söyleşiyi seyredenlere ne söylemek istersiniz?
Evet.
Bunca yıl bu yolda yürümüş biri olarak.
Evet.
Memduh Kars olarak.
Şimdi ben şimdiye kadar bilgi aktarımı bakımından fazla bir şey yaptığımı zannetmiyorum. Yani bunu kendime saklayıp da bu şeylik yapmadım kesinlikle. Ama her Allah'ın kulunun kendine has bir takım özellikleri oluyor. Yani ben kesin bilmediğim, kesin yani bildiğimden emin olmadığım Şeyleri diğer insanlara sanki doğrusu oymuş gibi anlatma alışkanlığım yok. Yani bilmediğimi
Bildiğim, inandığım, doğru, yaşadığım doğruları söyledim diyorsunuz.
yani bilmediğimi yanlış veya eksik bildiğimi zannettiğimi doğru bilene, hüsnü zannettiğim insandan sorarak, doğrulayarak ha, demek ki ben buna birazcık isabet etmişim şekle şey yapıp. Yani şöyle diyeyim, yani ben bazı insanlar yani az biliyor, çok gösteriyor. Ben çok biliyorum demiyorum ama normal bildiklerimi eğer karşımdaki muhatabım ihtiyaç hissediyorsa ona hiç tereddütsüz elimden geldiği kadar ona şey yapmaya çalışıyorum. Ama zoraki olarak efendim sen şunu şöyle yapmalısın, etmelisin filan şekliyle zorbalıkla efendim ben bir şey yapmayı görmüyorum. Çünkü ondan hayır da gelmiyor.
Güzel söz ve hikmetle. Ata diyor ya, güzel söz ve hikmetle.
Evet. Aynen.
Sözün en güzelini söylemek.
Aynen. Aynen.
Yani kendinize inandığınız ve yaşadığınız bir şey.
Evet.
Yani söylemek. Abi teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun kardeşim.
Rabbim size sağlıklı, hayırlı bir ömür nasip eylesin.